Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar, 9. aşamaya geldik. Ve iki ceza hakkını yedik. Evet, sonra gidiyoruz. Son iki aşama sonra büyük ödül. Şampiyonlar Ligi'ne. Bakalım. Bu eli açtık.
Ne oldu?
Son iki aşama sonra 9 M ödülü alabilecek miyiz acaba? İnşallah alırız. Acayip işler. Acayip işler. Acayip işler. O taşı nasıl alıyorsun sen ya? Otur Ahmet. Ne acelem var? E otur kendine çay çek. Kendine çay ısıt. Aldırma gönül aldırma. Sen aldırma. Evet. Sefa coştu. Sıra Emre'de. Erman'la. Erman'da sıra. Erman. Koçum at sarı dördü de kurtul bu işten. Maalesef tutturamadın ama Erman. Erman. Şunu ben şöyle bir para alayım. Şöyle açayım. Şu sarı beşi bile yollayayım. Evet. Son bir aşama kaldı arkadaşlar. Basıyoruz böyle. Evet arkadaşlar, şöyle bir teklif yok diyeceğiz. 1250 bilete bol şans. Evet. Bol şans dedik, aldık. Bol şans. Şunu bir atalım. 5 tane bileti tekliflere sundum. Kazana kazana geldik. Ondan sonra da diğerlerine teklif yok dedim. Baktım el veriyor. Taktik uyguladım. İyi verdi ve son Şampiyonlar Ligi'ne bir adım kaldı. Finalde inşallah kazanırız. Şu eli açarsak eğer. Hiç affetmeyeceğim. Böyle bir gelsin açacağım. Evet. Evet. Sarı altı geldi. Sarı altı bir işimize yaramaz. 5 kere 6 yarar. Belli olmaz. Yarayabilir. Çiftimiz yok zaten. Bu eli kurtarmamız lazım arkadaşlar.
Bakalım taş gelecek mi? Evet, 9 geldi ve açtık. Son saniyede açtık. Çok süper. Bu hali açmak istiyorum bir yandan. Bir yandan da okeyimi alırlar diye korkuyorum. Çünkü kafaya giren olur, deli olurum. Evet. Bir 13 çıkarsaydın ya. Ne güzel olacaktı arkadaş ya. Sen niye 13 çıkartmadın ya? 13'ler çıkmamış. Adam atmamış. İnşallah kafa mafa yemeyiz. Şöyle kazanalım. Evet. Evet arkadaşlar. Ben böyle açarım. Hiç affetmem. Şöyle açayım. Bir siyah 13 çıktı. Diğer siyah 13 nerededir? Adam tek dedi. Kaybettik ya. Ceza kesti ya. Keşke açmasaydık ya. Biter diye korktum açtım. 13 işlem oğlum. Çok güzel. Harikasın. Şöyle 6'ya atalım. Evet. Çok süper. Harikasın. Ve Şampiyonlar Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Bas tempoyu. Al ödülü. Bas ödüle. Son bir şans. 9000'e bol şans. Bol şans. 90 geldi. Harika. Harika. Okey gelmediğinde şükrettim. Allah'tan okeyimiz yok. Bol şans dilerim. Bol şans dilerim. Bol şans dilerim. Bol şans. Şu 12 atayım hemen. Ondan sonra şu 11 atacağım. Çünkü final çok sert geçecek. Allah'tan açtım arkadaşlar. Gördünüz mü? Adam çifte bitti yani. Hadi finale geldik, bari finale alalım.
Çek taşı 11 geldi. Şu 11 at gitsin şöyle. Bir tane taş tutsam açacağım da hadi be. Açabilecek miyiz acaba? Bir taşı açacağız hadi arkadaşlar. Sabahki acısını çıkaracağım. Finaldeyim.
Hadi bol şanslar diyeyim.
Bir çekiyoruz. Başka bir çektiğimiz yok ki. Hadi be bir taş tut be. Bir tane taş tut be. Bir taşa ihtiyacım var hadi be moruk. Bir taşa ihtiyacım var. Şu 12'den bir tane tutursam hemen açacağım. Hemen hemen. Hadi be. Bir de hakkımız da yok. Tut be moruk. 90 geldim be. Açabilirsin her türlü ya. Bir taşa ya. Bak şu atı çek. Aa, biz var açamayız arkadaşlar. Gitti oyun. Ve gitti oyun arkadaşlar. Biraz açamayacağız. %100 açamayacağız. Ve oyun gitti arkadaşlar. Son tur. Ahmet bu taşı sen çekmeni istiyorum kardeş. Senden ne olur tabii ki. Bir taşa bastan Ahmet bekle. Şu taşa bas. Bunu açarsın 90 90 9000 ödül alacağız. Bir taşa.
Hadi.
Bak düşün yani. Bir taşa 9000 ödül alacağız Ahmet. Böyle bir şey var mı ya? Ahmet.
Neyse çekir.
Adam atacak adam. Teyzem taş alamıyoruz ki maalesef. Hadi be moruk. Şu taş kalacak Ahmet.
90'dasın.
90'dayım. Ahmet şuraya bir siyah 4 tutsam var ya. Siyah 4 ya da böyle kırmızı 12. Hadi be Ahmet. İki taştı Ahmet.
Kırmızı 13 geldi ama.
Ahmet bas buraya. 5 tutturdun Ahmet bakayım. Evet Ahmet, Ahmet Çakır. Ahmet şampiyonsun. Ahmet senin gözünün yağını yiyeyim Ahmet. Ahmet senin gözünün yağını yiyeyim Ahmet. Ahmet, Ahmet çekti ve aldık arkadaşlar. Ahmet'in gözünü seveyim ben ya. Ahmet'in gözünü seveyim ben. Bravo, tebrikler Ahmet Bey. Evet. Ulan ne oluyor oğlum? 9000 ödül alacağız. Belki oğlum internet gitti ya.
Olmaz.
Ne oldu la? Ba ödül alamadık.
Niye?
Ödül alamadık.
Ne oldu ki?
İnternet gitti.
Evet nasıl
Vay be 9000 ödül alamadık ya. <laughs> Ödül alamadım. Ulan böyle bir şey olamaz ya. Ya dur bakalım 9000 ödül aldım ya. Bir dakika bekle ya. Ödül alamadım ya.
Belki de ödül alamadım ya. İnternet gitti ya.
Wi-Fi'den bağlamamış.
Ya Wi-Fi'den bağlamışım ya. Ödül alamadım ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Böyle bir şey olan bu da bizi dolandırdı. Ne etti ya? <laughs>
O da seni dolandırdı.
Ulan böyle bir şey olamaz. 9000 ödül aldık ve sistem vermedi ya. Ulan bu sistem de bizi dolandırdı ya. Sabah yine 100 TL paramız gitti. Allah kahretsin ya. Bu ne oldu ya? Ulan ödülü gösterecektim ne güzel insanlara ya.
Ha.
Arkadaşlar ödül alamadık. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi sistem orospu çocukluk yaptı. Ödülü vermedi.
Sistem çöktü amına.
Sistem çöktü. Evet arkadaşlar. Sunucu bağlan Pro'dan tekrar deneyiz diyor. Ve ödülü göstermedi arkadaşlar. Bu ödül de böyle kaldı. İyi günler, takipte kalın. Daha neler göreceğiz neler. He daha görün daha. <laughs> Ödülü bile alamadık. Ulan böyle bir şey olabilir mi ya arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi ya arkadaşlar ya? Size yani ben böyle bir şey görmedim. Ne duydum ne gördüm ya. Sistem bile bizi dolandırdı ya. Allah belasını versin.